İşte nakışlı namaz örtülerimi sizlere göstereyim. Burada gösterdiğim ilk 4 tane örtüm 3 kenarlıdır. Mavisini koydum, sarısı 3 kenar el işi iğne oyası yapılmıştır. Bakın siyah da aynı. Tane 500 lira, istediğinizi alın. Bakın bu da sonuncusu 3 kenar el işi iğne oyasıdır. Bunlar da ağır işlemedir. Bunlar tek kenar ama ağır işleme olan ürünler aynı. Tane 500 lira. Bakın her rengini, her çeşidini size tek tek göstereyim. Gerçekten birbirinden güzel, birbirinden muhteşem ürünler. İstediğinizi seçin. Ekran görüntüsü alarak sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Muhteşem ürünler. Hem el işi, iğne oyası yapılmıştır, hem de nakışları yapılmıştır. Bu güzelim ürünlerden hangisini isterseniz onu sipariş